Sezen Aksu, Mehmet Akif Ersoy'un evini güzellik merkezine kiraladı. Sezen Aksu, mahalle sakinlerini isyan ettirdi. Mehmet Akif Ersoy'un Beylerbeyi'ndeki evini güzellik merkezine kiraladığı ortaya çıktı. Minik Serçe, 2011'de Mehmet Akif Ersoy'un bir dönem Beylerbeyi'nde yaşadığı evini 350 bin liraya satın aldı. Sanatçı 3 katlı eve 2014'te 500 bin lira değerinde tadilat yaptırdı, dış cephesi ise aynı kaldı. Sezen Aksu'nun o evi güzellik merkezi olarak Safiye Turan'a kiraya verdiği ortaya çıktı. Hürriyet'ten İsmail Bayrak'ın haberine göre Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerini yazdığı, yazılarını kaleme aldığı evinde şu anda cilt bakımı, manikür, pedikür ve takma kirpik yapılıyor. Safiye Turan Beauty Studio adındaki güzellik merkezinin tabelasının binada asılı bulunmaması ise dikkat çekti. Sezen Aksu'nun evi kiraya vermeden önce Turan'a sık sık bakıma gittiği ve Beylerbeyi'nde yer açmak isteyen güzellik uzmanına evden bahsettiği öğrenildi. Öte yandan Mehmet Akif Ersoy, Beylerbeyi civarında iki evde kaldı. 1908'den önce kaldığı ve Sezen Aksu'nun sahibi olduğu evde yaklaşık bir yıl yaşadığı söyleniyor. Bu arada mahalle sakinleri Aksu evi satın aldığında sanat ve şair evi olur düşüncesiyle mutlu olduklarını dile getirdi. Aynı komşular Sezen şiir yazar burada dediklerini ama şimdi bu hale gelmesinden mutlu olmadıklarını aktardı. Sezen Aksu'nun başı bir de 17 yıllık tazminat davasıyla belada. Yunan besteci Yiannis Karalis'in Eclipse adlı eserini izinsiz kullanmak iddiasıyla açılan davada geçtiğimiz haftalarda karar verildi. 2003 yılında Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'ne başvuran Yunan besteci Yiannis Karalis, Sezen Aksu'nun da aralarında bulunduğu 6 kişiye dava açtı. Eclipse adlı şarkının tüm haklarının kendisinde olduğunu iddia eden Karalis, dava dilekçesinde eserinin izinsiz olarak Adı Bende Saklı ve Aşk Şarkıları albümlerinde kullanıldıkları iddiasıyla şikayetçi oldu. Karalis, açtığı davada 60 bin euro maddi, 900 bin euro da manevi tazminat istedi. Hürriyet'in haberine göre davalılardan Sezen Aksu'yla Meral Okay'ın avukatı ise dava dilekçesinde tüm telif ücreti ödemeleri davalıya yapılmıştır. Davacı da buna izin vermiştir, dedi. Yargıtay'ın bozma ilamının ardından yeniden görülen davada mahkeme 10 bin euro maddi tazminat ve 15 bin lira manevi tazminatın davalılardan 17 yıllık faiziyle tahsiline karar verdi. Sezen Aksu bu durumda 10 bin euro maddi tazminat ve 15 bin lira manevi tazminatı 17 yıllık faiziyle beraber ödemek zorunda kaldı.